İşleyelim buradan. Hamur daha yeni kendine geldi değil mi? Tam denk geldi. Gel oğlum. Bunların da aç zamanına denk gelmiş. Ayşe kameraya bak, kameraya. Yıl iki üç yıl önce kadar e, buraya tesadüfen böyle ekmek getirmiştik hayvanlar için. Elimizde kalan fazla ekmekler e, zebil olmasın, çöpe gitmesin diye. Burada e, bu, bu Soma Belediye'mizin kurmuş olduğu bu tesisteki çalışan abilerimiz ekmekleri e, hayvanların e, sevdiğini, hani mama yemekten bıktıklarını veya e, ekmeğin değişik bir alternatifi olduğu için öyle bize söyleyince biz de artık düzenli getirmeye çalışma çalışıyoruz. E, böyle haftada bir, on beş günde bir artık e, durum neyi gösteriyorsa böyle düzenli getirme. Bunu üç yıldan beri devam takip e, devam ettiriyoruz.
Peki yani şimdi e, çevrenizden de bunu duyan, bilenler neler söylüyor, neler paylaşıyor sizinle? Yani böyle bir şey yaptığınızı duyan.
Ya biz bunu açıkçası pek kimseye de, e, yani söylemedik sağda solda ama işte buradaki abilerin teşviğiyle biz bunu düzenli getiriyoruz. E, yakın e, çevremiz bunu biliyor mesela. E, bir de ekmekler çöpe gitmesin diye bayilerimizden gelen ekmekler hani çöpe gidip zebil olacağına burada bu sahipsiz hayvanlar sebeplensin. E, öyle böyle bir hayır hizmeti.
Valla ben Tuncay kardeşimi Turgutalp Belediye Başkanı iken tanıyordum. İyi bir dostluğumuz, arkadaşlığımız vardı. Bizim Turgutalp Belediye Belediye Başkanı iken de aynı şekilde Turgutalp Beldesi'ndeki köpeklere ekmeklerle destek oluyordu. Hayvanları seven bir kardeşimiz. E şimdi e, Soma'da da bu iş uygulamayı devam etti. Ben e, kendisini tebrik ediyorum. E, güzel bir duygu. İnşallah bundan sonra diğer fırıncı arkadaşlarımıza da örnek olmasını temenni ediyorum.
Bu tek kalmış burada nedense.
Bunu belki cins olarak ayırmış olabilir.
Bu güzel değil mi?
Bu biraz
Bu tam şey